Yani bizim çocuklarımıza bırakacağımız bir ülkeyi hayal ederek yaşamamız lazım. Tamamıyla beyinle alakalı olan bir sorun. Hiç kimse bu dünyada kazığını çakarak yaşamıyor yani. Hayatımda bir taraf olmak zorunda değilim Can. Ya bu ülkenin bayrağı altında yaşamaktan gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Kas sorunu yoktur. Sen ilk nefesini aldığın zaman sana verilen tek bir garanti var hayatında. Bir günde son nefesini vereceksin.
Hocam hoş geldiniz.
Sağ ol Can.
Nasılsınız bugün?
Bomba.
Ben bugün sizinle biraz bel altı konuşmak istiyorum.
Ha?
<chuckles> Aklınıza kötü bir şey gelmesin hocam.
Hayırdır Can?
Bel ağrısıyla alakalı.
Bel altı deyince insanın aklına ne gelebilir Can ya?
<chuckles>
<chuckles> Evet.
Bel neden ağrır?
Oo, bu bir uzmanlık sorusu. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Lebi derya bir konu. Yani birçok nedenden ağrıyabilir. Ama en sık nedeni ne biliyor musun? Mekanik ağrılar. Mekanik ağrı denilen şey, yani aslında içeride hiçbir patoloji olmadan, yani senin omurganda herhangi bir sorun yok. Dışarıdan meydana gelen bir ağrı. Mesela yattığın yatak, ofis çalışırsın, oturduğun sandalye veya koltuk, duruş şeklin, yaptığın spor gibi bir takım aktiviteler ve ani bir hareket. Hani kim ister ya böyle bir işte oturuyordum bir anda kalkarken tık etti, belim kaldı filan, böyle 2-3 hafta filan bel ağrısıyla yaşar. Bir bu nedenden dolayı olabilir mekanik ağrılar. Bir diğeri de içerideki bir takım bozukluklardan da şöyle kaynaklanabilir. Mesela bir skolyozu var. Halk arasında yılanlaşma derler buna. Skolyoz denilen şey şöyle Can, bana şöyle karşıdan bakıyormuş gibi düşün şu şekilde. Omurgan normalde dümdüz bir şekilde böyle bakarken ama böyle bakarken düz bir şekilde iner aşağıya doğru. Yandan bakarken omurgan S şeklindedir. Ama önden bakarken düz olarak iner. Eğer bu düz olarak inen omurgan sağa sola bir eğim yaratırsa, yani yılanlaşma olarak diyeceğimiz ya da halk arasında böyle dendiği için benim de hoşuma gidiyor aslında bu deyim, keyif de aldığım bir şey. Ona skolyoz diyoruz. Ama yandan baktığında o S şeklinde demiştim ya sana, o S şeklinde olan yapıdaki açılar artarsa işte kamburlaşma oluyor. Sırtın geriye doğru kaçmaya başlıyor.
Hı hı.
Ona da kifoz diyoruz. Şimdi bu tür nedenler de yapabilir. Bunlara bağlı olarak da mekanik ağrılar ortaya çıkabilir. Ha, bu mekanik ağrılar. Bir de aynı zamanda herkesin böyle korkarak geldiği her bel ağrısında, ya doktor ben fıtık mı oldum?
Diye geldikleri bir konu daha var yani. Fıtık var. Bunlar genellikle yaşa bağlı veya yapısal bozukluklar sonucunda meydana geliyor. Fıtık var, kanal darlığı var, spinal stenoz dediğimiz o kanal bir daralıyor, zırh gibi. Hem ya ilk önce bunun bir yapısını sana söyleyeyim mi? Normalde beynini düşün, merkezi sinir sistemi. Beyninden sen bütün her şeyi komut veriyorsun. Mesela ben elime komut vermeden elimi harekete geçiremem. Peki bu elime gelen uyarı nereden geliyor? Şimdi beyin buna emir verdi. Git dedi, bu parmağını sağ elinin ikinci parmağını oynat kardeşim. Nasıl oynatacak? Şimdi bu emir çıktığı an direkt olarak arka taraftan omurgana iniyor. Spinal kord dediğimiz alana iniyor. Orada ilgili alandan, ilgili yerden o sinir dokusu çıkıyor omurga aralığından senin eline kadar giden alana gidiyor ve parmağını hareket ettiren siniri harekete geçirip tak diye parmağın hareket ediyor. Demek ki omurga aslında senin merkezi sinir sistemi dediğimiz beynimizin vücudumuzla iletişimini sağlayan bir alan. Çok önemli bir yapı. Şimdi burada senin o ana sinir dokusu, ana elektrik kordonu gibi düşün. O senin omurganın içinden geçerken eğer omurga kanalına bir darlık meydana gelirse veya o elektrik kordonuna baskı yapan bir fıtık meydana gelirse veya omurga kemikleri birbiri üzerinde kayarsa gibi bir sürü nedenden yine bel ağrıları ortaya çıkabilir. Şimdi bel ağrısı deyince sadece omurga ağrısı olarak düşünmeyeceğim. Yani çünkü bazı farklı nedenleri de var. Mesela sistemik nedenler. Özellikle tümör. Yani kadınlarda meme kanseri, Allah bütün kadınları korusun. İkincisi erkeklerde prostat kanseri. Bunların en sık yayıldıkları alan omurgaları. Ya omurga ağrısı buna da kaynaklanabilir. Beraberinde böbreğinden taş düşürüyordur, yine <laughs> bel ağrısı olur. Kadınlarda özellikle kadın sistemleriyle alakalı bir takım sıkıntılar yine bel bölgesinde ağrılara sebebiyet verebilir. Yani anlayacağın karışık, karman çorman bir tablo ama bir doktora ihtiyaç hisseder. Ayıklanması bir doktora ihtiyaç hisseden bir ağrıdır bel ağrısı.
Ofiste mesela günde 8 saat boyunca oturuyoruz. Özellikle ben kendim için söyleyeceğim. Sürekli kurgu başında oturduğum için belim çok ağrıyor. Dik dur diyorlar. Dik durunca daha çok ağrıyor. Ne bunun sebebi?
İşte bak biraz önce sana anlattım ya Can. Dik durmak demek ya böyle bir, yani çok özür dilerim, kazık gibi oturmak anlamına gelmiyor veya bir cetvel gibi dümdüz bir pozisyonda oturman anlamına gelmiyor. Çünkü omurgan öyle değil. Omurgan senin karşıdan bakarken evet cetvel gibi dümdüz. Ama yandan bakarken öyle değil. Şimdi sen sırtınla belinle yaslanıyorsun şu anda bir sandalyeye. Burada düz oturmak denilen şeyin temel karşılığı baş, boyun, omuz ve kalçayı bir düzlemde tutmak.
Ve bel kısmını desteklemek, yani bel çukuru denilen bir şey vardır. Bu bel çukurunu da desteklemek. Yani düz oturmak denilen şey şu şekilde kendini omurganı zorlayarak oturmak anlamına gelmiyor canım. Ya aman diyeyim, buna özellikle dikkat etsin herkes yani.
Ben uyandıktan sonra da özellikle o zaman da çok belim ağrıyor. Uykudayken dinlenmiş olmamız gerekmiyor mu?
Vallahi yatağına sorman lazım.
<chuckles>
<laughs> Yani evet, tabii ki dinlenmiş olman gerekiyor. Ya bu yatak sektörü var ya Can, tam bir kaos ortamı yani. O kadar çok yatak çeşidi var ve gelen hastalardan o kadar çok reaksiyon alıyoruz ki bununla alakalı. Ne tür bir yatakta yatmalıyım? Vallahi kimseye söylemedim. Ama burada açıklıyorum herkese. Yün yatakta yatın kardeşim. Yün yatakta yatın. Bak en doğal yatak şeklidir. Buna inan. Çünkü yün yatak doğal, organik, antimikrobik. İçerisine bittir, piredir, bilmem nedir yerleşmez. Ama daha önemli iki tane şey söyleyeyim mi sana Can? Çok enteresan şeyler söyleyeceğim. Bunlardan birincisi senin vücudundaki uyurken bütün statik enerjini emer. Yün. İkinci olarak nedir biliyor musun? Ya bir sürü bak cep telefonlarımız var, elektromanyetik alanlar var. Sen yatarken Wi-Fi'ni kapatıyor musun uyurken?
Hayır.
Ya sen kapatsan da alt kattaki kapatmıyor, üst kattaki kapatmıyor yani. Ya sürekli bir elektromanyetik alan içerisindeyiz. Veya kimisi cep telefonunu bile kapatmıyor, yatağının başına koyuyor. Bunlardan yayılan elektromanyetik alanların yaratmış olduğu radyasyonu da emiyor yün.
Hı.
Emiyor. Yani sana statik bir koruma sağlıyor. Bu ne demek biliyor musun? Sen yün bir yatakta yatıp kalktığın zaman kendini çok daha dingin hissediyorsun.
Hocam beli ağrıyan herkes tenis topuyla yerde yuvarlanıyor. Geçen Fatma'nın orada ben de denedim ama acıyor yani. Gerçekten işe yarıyor mu bu yöntem?
<laughs> Tenis topu. Ya tenis topu var ya, bu ben de hastalarıma öneriyorum ama. Onu söyleyeyim. Bak bel ağrısından ziyade bunu fibromiyozitlerde kullanıyorum ben. Mesela belli bir kas bölgesinde ağrın olduğu zaman o bölgedeki alana diyorum ki duvara tenis topunu daya, sırtında da ağrıyan bölgeyi de oraya daya. Bir 8-10 saniye diyorum oraya bir baskı uygula. Ama bak ağrıtarak yapılmaz bu işlem ya. Bunu lütfen dostlarımıza söyleyelim yani. Ağrıtarak yapmasınlar. Alıştırarak yapsınlar. Oraya sen koyduğun zaman o top o bölgede zaten belli bir basınç uyguluyor. O basınçtan sonra dikey yukarı aşağıya, sağa sola hareketler yaparak o bölgeye bir masaj yapmasını isterim. O masajla beraber inan fibromiyozit çok rahatlar yani. Onun için kullanılabilir yani tenis topu kullanılabilir.
Peki fibromiyozit ve fibromiyalji arasındaki fark ne? Az önce gelecektiniz.
Evet, şimdi geldik konuya. Çünkü neden biliyor musun Can? Bu çok önemli. Şimdi her gelin bir fibromiyalji lafı aynen bir kolajen gibi. Tamam mı? Herkesin hafızasında yer etmiş şu anda. Gelen ağrısı çözülemeyen herkes doktor bey ben fibromiyaljiyim, doktor bey ben fibromiyaljiyim. Ya fibromiyalji denilen şey Bir başka bir rahatsızlık. Yani şunu demek istiyorum. Biraz önce anlatmıştım ya, merkezi sinir sistemi, yani beynindeki ağrıyı algılama şeklidir. Yani senin bel bunun bir parçasıdır. Kolunda ağrır, bacağında ağrır, göğsünde ağrır, sırtında ağrır, belinde ağrır. Her tarafın ağrır yani böyle bir şeyde. Fibromiyaljide asıl olan bir kas sorunu yoktur. Tamamıyla beyinle alakalı olan bir sorun. Fibromiyozit ise, fibromiyozit direkt kas grubunun içerisindedir. Çok enteresan. Mesela genç kız çocuklarımız hani ilk böyle ergenlik dönemine girdiklerinde işte genel vücutlarındaki anatomik değişiklikler başladığında biraz da utanmayla karışık olarak çok böyle omuzlarını öne doğru düşürerek otururlar şu şekilde. Islak saçla fazla miktarda gezme, yani o bölgelerden rüzgar alma filan. Oradaki kas bölgelerinde, yani sırt bölgesindeki kas bölgelerinde böyle takır tukur takır tukur seslerin geldiği bir takım kilitlenmelere sebebiyet verir. Ben buna kas düğümlenmesi diyorum Can. Orada işte tenis topu biraz önce dedin ya, acayip işe yarar. Fizik tedavi acayip işe yarar. Yani bunları yaptı ve spor, ve spor, spor, spor yani. Sporla o kasları esnetmen lazım. Esnettiğin zaman çok daha rahat bir pozisyona gelirsin.
Ben spor yapıyorum hocam. Özellikle sırt ve bel çalışıyorum. Ama yani belim hala güçsüz. Karına ağırlık vermem gerekiyor sanırım.
Can bak, vücut bir denge. Hani şöyle düşün. Mesela şu kolumu düşün. Bu kolumun içerisinde bir bu grup kaslar var, bir bu grup kaslar var, değil mi? Şimdi buradaki kasları çıkaracağım. Hepsini çıkar at. O zaman buradaki kaslar elini şu şekilde doğru çekmeye başlar. Yani bu ne demek istiyorum? Kaslar birbiriyle bir denge halindedir. Denge deyince umarım toplumda belli bir denge haline gelir yani. Biz de bir dengeyi sağlar ve yani ne bu tarafa ne bu tarafa eğilmek zorunda kalmayacağımız, sadece bu ülkenin yararını düşünerek ve çocuklarımızın geleceğini düşünerek yaşayacağımız bir ülkede tezelden inşallah buluşuruz hep beraber. Yani karın kaslarını güçlendirme. Ya Can, konu hep böyle kayıyor, zihnim kayıyor yani. Özellikle karın kaslarını güçlendirmen lazım diyeyim, soruna yanıt vermiş olayım yani.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ya bel çok önemli bir yer.
Bitirelim.
Bak mesela hep derler ya, bel altı vurma mesela, değil mi?
Evet.
Veya belim kırıldı der, belim büküldü der, değil mi? Yani hep böyle belle ilgili bir şey vardır, sözler vardır. Şimdi bel temel bir direngi noktası vücutta. Çünkü üst tarafın bütün ağırlığını alıyor, sana aşağıya aktarıyor ve senin hareket kapasiteni sağlayan bir mekanizmanın bir ara noktası, bir köprü gibi düşün yani o alanı.
İnsanın belinin kırılması, belinin bükülmesinin temel nedeni bu. Yani bu deyimlerin kullanılmasının temel nedeni bu. Bir de hani bel altı vurmak derler ya. Ben hem diyorum ki bir destek köprü noktası hem de bir sanki insanlar legal ve illegal alanı birbirinden ayıran bir alan gibi ya. Bir sınır gibi yani. Ya böyle bir enteresan bir yapısı var. Belinizi önemseyin ya. Önemseyin. O zaman son olarak bir şey söylemek istiyorum Can. Yani işte konu artık geldi. Doktor tavsiyesini dinleyin. Kanala abone olun. Canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.